Merhaba arkadaşlar, ben Emre Boran. Biraz ara verdim farkındayım ama bundan sonra her hafta bir figür incelemesiyle karşınızda olmayı planlıyorum. Bugün de çok sevilen efsane bir karakterin figürünü sizlere incelemeye çalışacağım. Video oyun oynamayı her zaman çok sevdim. Her hikayede kendimden bir parça buldum. Her karakterle farklı bir yolculuğa çıktım. Ama bazı oyunlar var ki sadece oynarken değil, oyunu bitirdikten sonra da sende de bir iz bırakıyor. İşte bu yüzden sevdiğim oyun karakterlerini sadece ekranda değil, gerçek hayatta da koleksiyonuma katmayı seviyorum. Bugün o karakterlerden biriyle birlikteyiz. Savaşın, öfkenin ama aynı zamanda babalığın sembolüyle. God of War serisinin efsanevi karakteri Kratos. Bu incelemede hem oyundaki efsanevi yönünü hem de figürün detaylardaki ustalığını birlikte keşfedeceğiz. İncelememize geçmeden önce eğer bu tarz detaylı figür incelemelerini seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Her yeni figür, her yeni hikaye bu desteğinizle birlikte büyüyor. Ben de sizinle birlikte bu evrenleri keşfetmeye devam ediyorum. Hazırsanız gelin God of War dünyasının bu inanılmaz detaylı figürüne yakından bakalım. Bu gördüğümüz kısım aslında figürün ana kutusu değil, dış kapak yani slip cover diyebileceğimiz bir kılıf tasarımı. Üretici burada kutunun etrafına görsel olarak güçlü bir dış katman eklemiş. Yani bu bölümü yukarıya doğru kaydırarak veya çıkararak asıl figür kutusuna ulaşıyoruz. Kılıfımızın ön yüzü bizi doğrudan Kratos'un öfkesine bakar gibi hissettiren bir tasarımla karşılamakta. Siyah beyaz tonlarda hazırlanmış bu tasarım figürün sert mizacını ve God of War Ragnarok'un karanlık atmosferini başarıyla yansıtıyor. Yüzün yarısını kaplayan kırmızı savaş boyası, Kratos'un ikonik simgesi sanki sadece bir çizgi değil, geçmişin yükü gibi yüzünden akıyor. Üst kısımda İskandinav desenlerini andıran Celtic bordür tasarımı dikkat çekmekte. Bu detay kutuya hem mistik hem de premium bir hava kazandırmış. Figürümüz lisanslı bir ürün değil. Bundan dolayı üçüncü parti firmalar gerçek isim kullanamazlar. Bu yüzden God of War Ragnarök yerine Deioide Ragnarök kullanılmış. Buradaki Deioide'nin aslında bir anlamı yok. Firma burada Deicide'e gönderme yapmış. Deicide tanrı katili demek. Kratos da bildiğiniz gibi bu seride Yunan tanrılarına savaş açan bir kahraman. Kılıfın ön yüzü genel tasarımıyla gerçekten etkileyici. Gri tonların arasından öne çıkan kırmızı yara izi ve Kratos'un öfke dolu bakışı figürün ruhunu kutuya yansıtmayı başarmış. Bu sade ama sert tasarım karakterin hem geçmişini hem de Ragnarök atmosferini hissettiriyor. Açıkçası bu bölüm beni gerçekten etkiledi. Çünkü sadece bir ambalaj değil, Kratos'un hikayesinin kısa bir özeti gibi. Gücü, acıyı ve kararlılığı aynı anda anlatıyor. Kılıfın yan taraflarında tasarım dili ön ve arka yüzde tamamen uyumlu şekilde devam ediyor. Beyazımsı açık tonlu bir arka plan üzerine sanki sislerin arasından seçilen mitolojik silüetler yerleştirilmiş. Bu figürler tam net görünmese de muhtemelen İskandinav mitolojisinden ilham alınmış savaşçılar ya da tanrısal figürleri temsil ediyor. Arka tarafta ise koyu kırmızı tonlar hakim. Arka planda sisler arasından yükselen orman silüetleri görülmekte. Bu da God of War Ragnarok'un kuzey mitolojisi temasını güzel şekilde yansıtıyor. Tasarım ön yüzdeki o yoğun Kratos portresinden sonra biraz nefes aldıran ama hala karanlık bir hava taşıyor. Üst kısımdaki İskandinav işlemeli desen ön yüzde aynı şekilde devam ediyor. Bu da kutunun tasarımıyla bir bütünlük oluşturmuş. Kılıfı kaldırdığımızda karşımıza çıkan ana kutu tamamen siyah zemin üzerine altın desenlerle hazırlanmış. Ortada gördüğümüz büyük dairesel desen aslında Kratos'un oyundaki kalkan tasarımı. Detaylara baktığımızda kanat benzeri çıkıntılar ve merkezdeki dairesel yapı bunu net bir biçimde belli ediyor. Altın çizgilerle işlenmiş bu desen ışığa tutulduğunda parlıyor, tıpkı oyundaki zırhın yüzeyindeki parıltı gibi. Bu yüz dış kılıfın sinematik atmosferinden sonra daha mistik ve sembolik bir anlatım sunuyor. Sanki Kratos'un kimliğinin özüne, savaşçı simgesine inmişiz gibi. Kutunun yan yüzleri aslında ön yüzün devamı niteliğinde. Aynı altın tonlar devam ediyor. Bu kısımda karmaşık İskandinav motifleri ve zincir benzeri desenler yer almakta. Bu detaylar hem Kratos'un geçmişteki zincirlenmiş kaderini atlatıyor hem de tasarıma derinlik katıyor. Kutumuzun arka kısmında kırmızı tonlarda öne çıkan figür, çoğu kişinin ilk bakışta savaşçı sandığı ama aslında oyundaki yan karakter Mimir. Mimir, God of War serisinde Kratos'un bilge rehberi olarak bilinir. Burada da o sembolik rolünü görsel olarak temsil ediyor. Kırmızı renkle işlenmiş yüz hatları zincirle birleşerek hem mitolojik hem de karanlık bir atmosfer yaratmış. Mimir'le beraber burada Kratos'a ait silahları görüyoruz. Oyunda kullandığımız kalkanın yanı sıra mızrak ve meşhur baltamız da arka kapağı süslüyor. Ama buradaki en önemli detay Kratos'un olmazsa olmazı, belki de oyun tarihinin en efsane silahı Kaos'un kılıçları. Oyunda düşmanlarımızın korkulu rüyası olan bu kılıçlar arka kapağa ayrı bir renk katmış. Kısacası figürün ana kutusu dış kılıfın gösterişli tasarımına göre çok daha sembolik bir duruş sergilemekte. Siyah ve altın tonlarıyla hem güç hem de asalet hissi veriyor. Genel olarak sade, şık ve tematik olarak oldukça başarılı bir kutu tasarımı olmuş. Oyunun atmosferini çok iyi yansıtıyor diyebilirim. Kutunun kapağını açarken her iki yana doğru çekerek açıyoruz. Bu sistem klasik bir kutu kapağından biraz farklı. Sanki iki kanat gibi açılıyor. İç kısımda her iki tarafta da iki adet kırmızı kurdele bulunuyor. Bu kurdeleler kutunun iç katmanlarını yukarı doğru kaldırarak kapağın zarif bir şekilde açılmasını sağlıyor. Küçük bir detay ama kesinlikle sunum kalitesini bir üst seviyeye taşımakta. Kapağı tamamen açtığımızda ise bizi ilk olarak Kratos'un oyundaki ikonik kalkanı karşılıyor. Kutunun iç kısmı tamamen siyah süngerle kaplanmış ve kalkan oldukça sade bir şekilde yerleştirilmiş. Hem koruma hem de görsel düzen açısından oldukça profesyonel bir yerleşim tercih edilmiş. Bu ilk izlenim figürün genel kalitesi hakkında zaten güçlü bir fikir veriyor. Daha kapağı açtığınız anda karşınıza sıradan bir ürün değil, bir koleksiyon parçası olduğunu anlıyoruz. Figürümüz kalkan ile birlikte toplamda üç ana bölümden oluşuyor. İkinci bölüm figürün aksesuarlarına ayrılmış durumda. Bu kısımda Kratos'un silahları, ekipmanları ve yan aksesuarlarıyla karşılaşıyoruz. Üçüncü ve son katmanda ise ana karakterimiz Kratos yer alıyor. Yanında bir ekstra kafa heykeli, farklı pozlar için kullanabileceğimiz ekstra el parçaları bulunuyor. Kutumuzun genel hatları böyle. Şimdi incelememize her zamanki gibi kafa modelimize devam ediyoruz. Figürümüz iki kafa modeliyle geliyor. Bu ilk kafa modelinde Kratos'un yüz ifadesi oldukça sert ve ciddi tutulmuş. Her an oğlu Atreus'a kırılacakmış gibi durmakta. Cilt boyaması ten tonunda hafif beneklenme efekti var. Özellikle alın ve elmacık kemiklerinde ince damar ve kırışık geçişleri başarılı. Kaşlar hafif çatık, göz çevresinde yorgunluk çizgileri belirgin. Gözlerde kullanılan mat boya sayesinde plastik bir parlama yok. Bu da bakışlara daha gerçekçi bir derinlik kazandırmış. Alnından geçen kırmızı savaş boyası gayet net ama kenarlarda biraz solgun. Sakal bölgesi detaylı işlenmiş. Kılların yönleri ve hacmi belirgin. Kaş üzerindeki ince yara, gözaltı morluğu ve kaş çatısı gölgelenmesi ifadeyi sertleştiren detaylar. Genel olarak bu kafa modeli Kratos'un sessiz ama tehditkar duruşunu çok iyi yakalamış. İkinci kafa modelinde Kratos'u tamamen öfke anında görüyoruz. Burada dikkatimi ilk çeken gerçekçi ağız ve diş bölgesi. Burası gerçekten çok detaylı çalışılmış. Dişlerin dizilimi, diş etlerinin rengi ve dil dokusu inanılmaz derecede gerçekçi duruyor. Bu ifadede Kratos'un savaş çığlığını neredeyse duyar gibi oluyoruz. Gözlerdeki öfke çizgileri, alın kırışıkları ve kas gerginliği çok net biçimde yansıtılmış. Savaş boyası bu kafa modelinde de aynı şekilde. Ayrıca sakal yapısı yine yoğun ama bu sefer ağız açıklığı sayesinde yüz hatları daha hareketli görünmüş. Genel olarak bu kafa Kratos'un sakin halinden tamamen uzak, savaş moduna geçmiş halini temsil etmekte. Aksiyon pozları ve savaş sahneleri için kullanabileceğimiz en etkileyici alternatif kafa. Aksesuarlarımıza Kratos'un kürklü pelerini ile başlayalım. Gerçekten beklediğimden daha kaliteli bir kumaş dokusu var. İç kısmı örgü formunda, dış kısmı ise uzun ve kabarık siyah tüylü bir yüzeye sahip. Bu sayede hem kalın hem de katmanlı bir görünüm elde edilmiş. Üst bölümde küçük metal bir toka ve deri kayış detayı bulunuyor. Bu detaylar plastik değil, esnek ama dayanıklı bir malzemeden yapılmış. Bu kısım figürün omuzuna sarıldığında gayet doğal duruyor. Sanki gerçekten ağırlığı olan bir kumaş gibi davranıyor. Genel olarak üçüncü parti bir figür için oldukça iyi bir kalite, dokusu, rengi ve işçiliğiyle Kratos'un o vahşi kuzey havasını birebir yansıtıyor. Sırada Kratos'un ikonik kalkanları var. Setin içinde iki farklı versiyon geliyor. Biri kapalı, diğeri ise tam açık şekilde tasarlanmış. İkisi de tamamen plastik malzemeden yapılmış olsa da işçilik o kadar iyi ki görüntü metalik bir hissiyat veriyor. Üzerindeki kabartma detayları, özellikle merkezdeki dairesel desenler ve kenarlardaki İskandinav motifleri inanılmaz ince çalışılmış. Kapalı olan model oyunlardaki klasik savunma duruşunu yansıtırken açık versiyon Kratos'un savaş ortasındaki halini temsil ediyor. Kısacası hem detay hem de boyama kalitesi açısından bu kalkanlar figürün en dikkat çekici aksesuarlarından bir tanesi olmuş. Şimdi geldik Kratos'un en efsanevi silahına, Kaos'un bıçakları. Kutudan çıkan bu ikili gerçekten etkileyici görünüyor. Yüzey detayları inanılmaz derecede ince çalışılmış. Bıçakların üzerindeki çatlak dokular, kabartmalar, motifler ve siyah gümüş geçişleri oyundaki ateşle dövülmüş metal hissini birebir yansıtmakta. Ayrıca bıçakların üst kısmında hafif kırmızı bir gölgeleme uygulanmış. Bu da sanki bıçak hala sıcakmış, içinden kızıl bir parıltı yayılıyormuş hissi veriyor. Tutma kısımlarında deri sargı efekti kullanılmış. Bu da elle tutulur bir dokuyu çok iyi yansıtıyor. Renk geçişleri mat gri ile koyu metal tonları arasında, kenarlardaki siyah eskitmeler de bıçaklara kullanılmış ve savaş görmüş bir karakter kazandırmış. Zincir bağlantıları ise gerçekten metal malzemeden, bu da figürü pozlarken ağırlık hissini güçlendiriyor ve sahneye gerçeklik katıyor. Genel olarak üçüncü bir parti üretim için detay seviyesi olağanüstü.
Kaos'un bıçakları yalnızca bir aksesuar değil, Kratos'un öfkesini, geçmişini ve gücünü temsil eden bir sembol gibi duruyor. Sırada Kratos'un God of War Ragnarök ile birlikte edindiği efsanevi silahlardan biri var. Draupnir mızrağı. Gerçekten neredeyse tüm kutu boyunca uzanıyor ve boyutuyla hemen dikkat çekmekte. Mızrak tamamen plastik malzemeden yapılmış olsa da üzerindeki metalik boyama ve altın gümüş ton geçişleri sayesinde oldukça gerçekçi bir görünüm elde edilmiş. Sap kısmında İskandinav desenleriyle işlenmiş ince kabartmalar var ve üzerini saran kırmızı kumaş şerit figüre dinamizm katıyor. Bu kumaş sabit değil, hafif hareket edebiliyor. Bu da pozlama sırasında doğal bir akış hissi sağlıyor. Uç kısmındaki oyma desenler oldukça net, sanki gerçekten metal bir mızrak ucuymuş gibi parlıyor. Genel olarak hem boyut hem de detay kalitesi açısından bu parça figürün en gösterişli aksesuarlarından bir tanesi diyebilirim. Ve geldik Kratos'un diğer ikonik silahlarından bir tanesine, Leviathan baltası. Bu parça hem detay hem de boyut olarak gerçekten etkileyici görünmekte. Baltanın üzerindeki İskandinav runik işlemeler ve metal eskitme efekti oyundaki büyülü buz enerjisini yansıtır nitelikte. Kenar kısımlarındaki gümüş tonlar sanki soğuk bir hava yayıyormuş hissi veriyor. Sap kısmı ise tamamen ahşap dokusu hissiyle işlenmiş. Üzerindeki kabartmalar ve özellikle ip sarımı detayları çok başarılı. Bu sarımın dokusu hem görsel olarak çok hoş hem de elde tutarken doğal bir his bırakıyor. Baltanın üzerindeki semboller net biçimde seçilebiliyor. Bu da oyundaki ustalıkla işlenmiş silah hissini birebir yaşatıyor. Genel olarak Leviathan baltası, Kaos'un bıçakları ve Draupnir mızrağı ile birlikte figürün en önemli üç silahından biri olarak mükemmel şekilde tasarlanmış. Kutumuzdan çıkan bir diğer aksesuar seti ise Kratos'un bıçağı ve küçük deri kesesi. İkisi de detay açısından oldukça başarılı. Özellikle bıçağın kını üzerindeki İskandinav desenler ve eskitme efektleri çok dikkat çekici. Bıçak kından çıkabiliyor. Bu da figüre ekstra gerçekçilik kazandırıyor. Yanındaki küçük kese ise sanki gerçekten deriden yapılmış gibi görünüyor. Yüzey dokusu, dikiş izleri ve hafif eskitilmiş görünümüyle Kratos'un savaş meydanında yanında taşıdığı ekipmanlardan biri gibi duruyor. Her iki parça da Kratos'un kemerine bağlanabilsin diye gerçek ip kullanılarak tasarlanmış. Bu gerçekçilik açısından güzel bir detay. Ancak pratik kullanımda bir kanca sistemi olsaydı hem takması hem de poz değiştirirken ayarlaması çok daha kolay olabilirdi. Figürümüz toplamda altı adet ekstra el opsiyonu ile gelmekte ve her biri Kratos'un farklı savaş pozlarını yansıtmak için düşünülmüş. İki tanesi yumruk şeklinde ve bu ellerdeki kurumuş kan efektleri gerçekten dikkat çekici. Karakterin acımasız savaşçı doğasını çok iyi yansıtıyor. İki adet silah tutuş pozisyonundaki eller, Kaos'un bıçakları, Leviathan baltası ve Draupnir mızrağını kavrayabilmek için tasarlanmış. Silah saplarına tam oturuyorlar ve sıkı bir kavrama hissi veriyorlar. Son olarak iki adet Spartan öfkesini simgeleyen açık eller. Bu pozlar özellikle figürü dinamik, bağırış ya da saldırı anında sergilemek isteyenler için ideal. Bu altı seçenek pozlama açısından oldukça geniş bir yelpaze sunuyor ve figürün karakteristik gücünü farklı sahnelerde göstermemize olanak tanıyor. Gelelim oyundaki en eğlenceli ve bilge karaktere Mimir. Mimir oyundaki bilgi bankamız gibi her şeyi bilen bir karakter. Oyunda sürekli bize hikayeler anlatıyor ve neyin ne olduğunu söylüyor. Figürümüzdeki en detaylı yapılan aksesuarlardan bir tanesi. Yüz modellemesi oldukça başarılı. Özellikle altın rengi boyanmış gözler, detaylı sakal dokusu ve boynuzlardaki İskandinav desenleri gerçekten çok iyi işlenmiş. Arka tarafta da Mimir'in kafasına işlenmiş runik yazılar dikkat çekiyor. Bu yazılar karakterin eski tanrılarla olan bağlantısını simgeliyor ve figüre mitolojik bir derinlik katıyor. Ayrıca ip detayı da birebir oyundaki haline sadık kalınarak yapılmış. Kratos'un Mimir'i kemerine asılı taşıdığı sahneleri rahatça canlandırabiliyorsunuz. Mimir'in detay kalitesi, boyaması ve genel işçiliği gerçekten üst düzey. Gelelim standımıza. Figürde aslında tek beğenmediğim nokta burası diyebilirim. Stand basit kalmış. Üçüncü parti firma olsa da önde sadece Ragnarök yazsa ve oyunun simgesi olsa daha iyi olurdu. Böyle önemli bir oyun karakterine daha gösterişli bir stand ya da bez yakışırdı diye düşünüyorum. Ama gene de standta daha önce görmediğim ilginç bir özellik var. Standımızın önü çekmece gibi açılıyor. Buraya figürün küçük aksesuarlarını yerleştirebiliyoruz. Güzel bir düşünce olmuş. Aksesuarları daha kolay bir şekilde burada saklayıp istediğimiz anda çıkarıp kullanabiliriz. Sıra geldi gövde ve kıyafet detaylarına. Öncelikle gövde boyaması gerçekten çok başarılı. Ten tonunda gölgelendirme, damar ve yara efektleri yerli yerinde. Kırmızı savaş şeritleri mat uygulandığı için plastik parlama yapmıyor. Kratos'un kaslı yapısı da figüre iyi yansıtılmış. Benim için eksik kısım bir bölü altı figürlerde görmek istemediğim eklemlerin gözükmesi. Bu eklem kırıklarının gözükmesi bir bölü altı figürlerde gerçekçiliği azaltıyor. Hem kolda hem de gövdenin mide üstü kesit hattı üzerindeki yara izini bölüyor. Gövde kesiti göğüs zırhı ve poslu kemer ile kapandığında dışarıdan belli olmuyor. Koldaki eklem kısmını da poslu pelerin ile gizleyebiliyoruz. Figürün kıyafet detaylarına geçtiğimizde genel olarak işçilik seviyesi gerçekten etkileyici. İlk olarak göğüs ve sol kol üzerindeki zırh parçalarına bakalım. Bu bölümler ilk bakışta gerçek deriymiş gibi görünüyor. Dikiş izleri, kabartmalar ve kenar geçişleri oldukça inandırıcı. Ancak aslında bu parçalar boyanmış plastik. Yine de yüzey dokusu ve mat vernik uygulaması sayesinde gerçek deri hissini neredeyse birebir veriyor. Özellikle İskandinav motiflerinin kabartmalı biçimde işlenmesi ve metal tokaların gümüş tonlamaları çok başarılı. Zırhın altındaki kürk detayı figüre hacim kazandırıyor ve kostümdeki geçişleri yumuşatıyor. Kürkün yapısı sentetik olsa da tüylerin kesim yönü ve katmanlı görünümü çok doğal. Kemer kısmına geçtiğimizde farklı tonlarda deri efektli katmanlar dikkat çekiyor. Üstteki tokalar metalik griye boyanmış ve minik çentiklerle eskitilmiş hissi verilmiş. Burada Kratos'un küçük çantası asılı duruyor. Ayrıca buraya bıçağımız ve Mimir'in kafasını da asabiliyoruz. Pantolon kısmı tamamen kumaştan yapılmış. Özellikle diz hizasındaki zırh plakaları plastik olmasına rağmen yüzey boyasıyla metal efekti çok iyi verilmiş. Arka kısımda Leviathan baltasının asıldığı kılıfın bağlantı noktaları sağlam Hem estetik hem fonksiyonel olarak düşünülmüş. Ayak tarafında ise çizme detayları göze çarpıyor. Üzerindeki sargı dokuları tek parça kalıp olmasına rağmen derin ve belirgin. Ayrıca kuru fırça boyama tekniğiyle eskitilme yapılmış. Genel olarak kıyafet bölümü farklı materyal hissi yaratma başarısı, boya geçişleri ve dikiş detaylarıyla çok üst düzey. Özellikle bu fiyat bandındaki bir figür için plastik parçaların bu kadar gerçekçi görünmesi büyük bir artı. Figürümüzün artikülasyonu genel anlamda beklenenden iyi düzeyde ve poz verme açısından gayet yeterli. Öncelikle kafa hareketiyle başlayalım. Baş sağa sola oldukça rahat dönebiliyor. Yukarı doğru da rahat bir şekilde baktırabiliyoruz. Aşağıya bakma pozları da yapılabiliyor fakat sakalın hacimli olması nedeniyle tam olarak eğilemiyor. Bu doğal olarak figürün yapısından kaynaklı küçük bir sınırlama. Kollar tarafında sol kol oldukça serbest hareket edebiliyor. Hem yukarı kaldırmak hem de öne doğru pozlandırmak kolay. Sağ kol ise omuz zırhı detayı nedeniyle biraz daha kısıtlı ama bu da görsel bütünlük uğruna yapılmış mantıklı bir tercih. Gövdede mide üstündeki eklem bölgesi sayesinde yukarı aşağı yönlü bir hareket miktarı mevcut. Çok geniş bir aralık olması da dinamik pozlarda işe yaramakta. Bacaklarda öne doğru kaldırma, geriye doğru bükme oldukça dengeli. Ayrıca diz eklemleri de sağlam duruyor. Gevşeklik hissi yok. Ayak eklemleri de sağa sola oynayabiliyor. Bu da yere basan dengeli pozlar için avantaj sağlamakta. Genel olarak özetlemek gerekirse Kratos figürünün artikülasyonu detaylı zırh yapısına rağmen pozlanabilirlik açısından tatmin edici. Zırh ve sakal gibi kısımlar doğası gereği biraz kısıtlama getirse de doğru açı ve duruşlarla bu eksikler kolayca gizlenebiliyor. Figür hem heykelvari duruşlarda hem de aksiyon pozlarında oldukça güçlü bir duruş sergilemekte. Evet arkadaşlar, World Box One Toys Kratos incelememizin sonuna geldik. Bu figürün fiyatı şu anda on altı bin ile yirmi bin T L arasında değişiyor. Türkiye'de bulmak biraz araştırma istiyor. Çünkü her satıcıda kolay kolay denk gelmeyebilirsiniz. Yurt dışından almak da maalesef ülkemizdeki zorlu gümrük kuralları ve ek vergiler nedeniyle neredeyse imkansıza yakın hale geldi. Ama tüm bu zorluklara rağmen detay seviyesiyle, aksesuar bolluğuyla ve Kratos'un ruhunu gerçekten iyi yansıtmasıyla koleksiyonda özel bir yer hak eden bir figür olmuş. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni bırakmayı, yeni figür incelemelerini kaçırmamak için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu arada bir sonraki incelememizde sizi biraz daha karanlık, biraz daha tedirgin edici bir dünyaya götüreceğim. Kırmızı balonları görünce aklınıza kim geldiğini biliyorum. Üstelik karakterin dizisi de daha yeni başladı. Hazırlıklı olun çünkü sıradaki figür tam anlamıyla kabus gibi. Bir sonraki incelemeye kadar hoşça kalın.